Arkadaşlar merhaba. 2024 driftli hava filtresi nasıl sökülür onu anlatacağım. Şimdi burada bir kapak var. Kapağı taktık. Yani kapak takılı olacak. Kapağın hemen şimdi birazdan göstereceğim. Kapağın hemen bir göstereyim. He. Kapağın hemen şurasında bir alyan şey alyan diyorum vida olacak. Alyanla söküyorsunuz onu. Kaç alyan bilmiyorum. Sonra klipsleri var bunun plastik. Çipşak çıkarıyorsunuz. Korkmayın kırılır diye, kırılmaz. Sağlam bir yere alalım onu, çizilmesin. Sonra burada böyle şeyler var. 5 tane vida. Bunları sökeceğiz. Kapak böyle söktük. Çıkaracağız. Geri takarken de şu demirin arasını önce kapağı sokun. Çünkü şuradan söktüğümüzde böyle oturmayacak bu. Az önce yaşadığımız senaryo gibi. Şunun arasına sokar öyle kapatırsınız. Ama bu kapaklı işiniz yok. Eğer güzel ses istiyorsanız. Çünkü şimdi biz şunu sökeceğiz. Bunu. Burada pamuk var. Şu telle işimiz yok. Şöyle. Pamuğu aldık buradan. Şu tel kalacak. Bunu çekerseniz otobok her şeye içeri alırsınız. Bu kalacak burada. Eğer güzel ses istiyorsanız benimki 2024 model. Eğer diğer modellerde var mı bilmiyorum ama ben kapağı kapattığımda seste hiç farklılık olmuyor. Kapak, bu kapağı kapatmayacaksınız. Burayı komple geri takacaksınız. Şu parçayı geri takacaksınız. Böyle kalacak güzel ses istiyorsanız. Bu kadar. Yani ekstra bir şey yok. Yiğit'ciğim marşa basalım.
Canım.
Arkadaşlarımız için. Ha, egzozu da göstersene be. Egzozlar falan şey olmasın sonra. Sen egzozu göster önce. Egzozu göster orijinal önce. Beni çekme.
Orijinal herhangi bir şey yok. Kaportadan. Gaz vereyim.
Gaz verelim. İstop edelim. Bu kadardı arkadaşlar. Muhabbeti budur bunun. Bunu kapatırsanız aynı sesi vermiyor. Bekle abim. Bu kadar.